Milli Eğitim Kanunu'yla bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının görüşüldüğü Meclis Genel Kurulu yine karıştı. Söz alan CHP İstanbul Milletvekili Melda Onur 11 yılda eğitim sisteminin defalarca değiştirildiğini söyledi ve Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'yı eleştirdi. Ardından Onur yanında getirdiği aynayı Bakan Avcı ve AK Parti milletvekillerine tuttu. Görüyor musunuz paralel yapının ne olduğunu Sayın Bakan? Paralel yapı budur. Hepiniz oradaydınız beyefendiler, hanımefendiler, hepiniz oradaydınız dedi. AK Parti adına Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ söz aldı. Bu konuşma sırasında ve sonrasında Özdağ'la CHP Mersin Milletvekili Ali Rıza Öztürk arasında sözlü tartışmalar yaşandı. Ardından CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi kürsüye çıktı. Hamza Çebi, mızrak çuvala sığmıyor, suçüstü yakalandınız, geçmişe giderek bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz dedi. Gergin ortamda AK Parti ile CHP'li milletvekilleri arasında sözlü tartışmalar yaşandı. AK Parti Isparta Milletvekili Süreyya Sadi Bilgiç, CHP Mersin Milletvekili Ali Rıza Öztürk'ün üzerine yürüdü. Ve bu sırada arbede çıktı. Kavgada burnu kanayan CHP Kayseri Milletvekili Şevki Kulkuloğlu ambulansla hastaneye kaldırıldı.